Yalnız var ya.
Evet. Altınlar suyun içinde ne güzel parlıyorlar ya.
Buradan bir sürpriz çıkacak ha.
Savak niyeyse değişti ya savak. Şu şey gitmiyor.
Abi sana taraf yatmış.
Yatmış biraz. Burayı biraz kaldırmak icap edecek.
Gelin mi?
Tam düzelttim. Bir parça taşa baktım.
Ha?
Bir parça taş koydum, düzeldi. Altından taş kaydı herhalde. Evet, gidiyor artık. İyi gidiyor.